Biz, biz sadece büyük
Çok güzel bir galyan yapıyorsun. Sen çek ya sen. Geniş çalışalım, geniş çalışalım. Geniş çalışalım.
Tamam ya.
Genel Sekreterimiz. Evet, İnşallah bu kalemlerle hayırlı işlere imza atarız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun.
İçmiştik burada. Önceki başkanımız neydi?
Var yine. Ekrem Bey. Var.
Hatta kendimiz yetiştiriyoruz falan demişti. Öyle.
Ben yetiştirmiyorum ama bitki çayımız var.
Öyle değil mi? Tamam, içelim. Sağ olun.
Şöyle bir geniş fotoğraf alalım.
Abi o bayağı şey anlatmıştı, yetiştiriyoruz falan diye.
Bir saniye abi. Buradan, buradan abi.
Amcamız.
Evet, tanıştık. Hoş geldiniz.
Tanıştınız mı? Ne zaman?
Kapıda şimdi hemen.
Ha, sen erken geldin biraz.
Yok, sizin hemen arkanızdayım.
Ha, Bur Bursalıdır. Ee, yeminli mali müşavir, e, uluslararası denetim firması. Bursa'nın yerlisi, Tophane'de ev iş yeri. Alaaddin Bey, yerel yönetimlerden sorumlu belediye başkanı yardımcımız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Eski Antalya Mahmutlar Belediye Başkanı.
Hmm.
Ee, Tevfik Bey teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcımız.
Hoş geldiniz.
Ee, Yasin tanıyorsundur. Yasin Kobal buralı e, şey.
Yasin tanır. Biz babasıyla siyaset yaptık.
Ha, babasıyla evet. Şenol Başkanımızı tanıyorsunuz.
Çok iyi tanıyoruz.
Ee, evet, her ikinize de hayırlı olsun.
Evet. Allah razı olsun.
İl Başkanımızı tanıyorsunuz. Diğer arkadaşlarımız da yönetimden, evet.
Başkanım. Bizim Fikret Bey Genel Sekreterimiz. Fikret Bayhan, şehir plancısı.
Evet. Girişte şey yaptık.
Evet. Mustafa Bey Genel Sekreter Yardımcımız.
Evet.
Mehmet Bey Genel Sekreter Yardımcımız. Murat Bey bizim özel kalem müdürümüz.
Evet. Evet. Hayırlı olsun hem size hem arkadaşlara.
Arkadaşlarımız. Teşekkür ederim.
Evet. Hazır mıyız şey?
Ee, başlayacağız. Aradan geçişler olmasın. Kameraların önünden. Kameraların önünden geçiş olmasın. Şimdiden gelip oturacaksanız oturun. Ondan sonra kapatın. Şeyi.
Ben bir giriş yapayım.
Tabii tabii.
Çok değerli Büyük Birlik Partisi Genel Başkanım, değerli Genel Başkan Yardımcılarımız, İl Başkanım, Belediye Başkanım, değerli mesai arkadaşlarım, basınımızın çok değerli temsilcileri. Bugün Sayın Genel Başkanımız Sakarya'ya yapacak olduğu bir dizi ziyaret içerisinde bizleri de programını aldılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizi memnun ettiğinizi tekrar teşekkür ediyorum. Memnun olduk. İnşallah önümüzdeki süreçte birlik ve beraberlik içerisinde Sakarya'mızda milletimizin bize yüklemiş olduğu bu sorumluluğun altından kalkmak için sizlere zarar vermeden, sizlere yakışır bir şekilde çalışacağımızı söylüyorum. Tekrardan şehrimizi ve kurumumuzu ziyaretinizde memnun olduğumu ifade ediyor. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Erenler Belediye Başkanımız, değerli dava arkadaşlarım, Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli kadrosu, yöneticileri, eee, öncelikle sizleri ve bizleri e, takip eden tüm vatandaşlarımızı ve özellikle de Sakaryalı hemşehrilerimizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bir yerel seçimi daha geride bıraktık. Yerel seçim sonuçlarının ülkemiz, milletimiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Amin.
Biliyorsunuz Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı'nın bir parçasıdır ve otuz büyük şehrin tamamında da aday çıkarmayarak Cumhur İttifakı'nın Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını desteklemiştir. Büyükşehir'in ilçelerinde e, birlikte girdiğimiz yerler olmuştur. Farklı adaylarla girdiğimiz yerler olmuştur. E, Sakarya'da da bildiğim kadarıyla hemen hemen yarısı kadarında kendi adaylarımızla girdik. Diğer yarısında da e, Cumhur İttifakı adaylarını e, destekledik. E, bu e, otuz büyük şehir dışında kalan elli bir ilimiz içinde büyük çoğunlukla böyle oldu. Sadece bizim açımızdan değil, işte Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti'nin de ayrı ayrı girdiği yerler oldu. E, elli bir ilde bizim de oldu. Birlikte girdiğimiz yerler oldu.
Yani e, yerel seçimlerde tabii ittifak e, yasal bir e, zemini de olmadığı için bir işbirliği şeklinde gerçekleşiyor. Bunu da bazı yerlerde uygulanıyor. Bazı yerlerde her parti kendisi müstakil adı, amblemi ve logosuyla giriyor. Ama büyük şehirlerin tamamında e, biz yani üç parti olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi olarak birlikte seçime girdik. Hem AK Parti'nin aday gösterdiği yirmi sekiz büyük şehirde hem de Milliyetçi Hareket Partisi tarafından aday gösterilen iki büyük şehirde biz Büyük Birlik Partisi olarak aday çıkarmadık ve Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımızı destekledik. Ee, Sakarya'da da deneyimli bir e, arkadaşımız, daha önce üç dönem burada Serdivan, değil mi?
Evet.
Merkez ilçede belediye başkanlığı yapmış. E, birikimli, tecrübeli bir arkadaşımız, kardeşimiz Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu ve Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçildi. Ben kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı, mübarek olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Ayrıca burada e, tabii ki e, hizmet, e, kendisi de zaten bu tecrübeye sahip. E, artık seçimlerden sonra Sakarya'nın bütününe e, ve büyükşehir e, olması hasebiyle de sadece merkez e, belediyeler değil, e, Sakarya'nın tüm e, taşra ilçeleri de dahil olmak üzere, bunlara değil mi on altı ilçe, işte yüzlerce mahalle, bütün buralara e, hizmet etmekle yükümlü bir hale gelindi.
on altı. on altı.
Tabii Büyükşehir Yasası'ndan sonra e, daha önce İl Özel İdaresi tarafından, işte köy hizmetleri tarafından yapılan e, hizmetlerin e, birçoğu, belki tamamına yakını şu anda Büyükşehir Belediyesi tarafından veriliyor bu hizmetler. Ben bu hizmetlerin de adaletli bir şekilde e, yine ulaştırılacağına e, inanıyorum. Çünkü biraz önce de söyledim. Büyükşehir Belediye Başkanımız bu tecrübede olan bir arkadaşımız, bir kardeşimiz. Bizim de burada şimdi iki belediyemiz var. Bir Hendek Belediyesi, bir de Erenler Belediyesi, biri Merkez Belediyemiz, birisi de e, yine aslında çok da uzak değil merkeze, değil mi?
İkisi de merkez. Tabii.
İkisi de merkez sayılacak bir boyutta. E, belediyelerimiz, e, biz tabii hem millete ve Sakarya'ya hizmet etme önceliğiyle hem de e, Cumhur İttifakı'nın da bir parçası olarak burada yine birlik beraberlik içerisinde, uyum içerisinde milletimize hizmet edeceğiz. Arkadaşlarımızın da başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere, e, belediye başkanlarımızın da, e, bizim belediye başkanlarımızın da aynı e, duygu, e, inanç ve kararlılıkla hizmet edeceğinden zerre kadar şüphem yoktur. Ben e, kendilerine de başarılar diliyorum. Biz de her zaman e, kendilerinin yanında olacağız. Yani Büyükşehir Belediye'miz elbette ki imkanları çok fazla. Ben burada e, tecrübesiyle de e, Devam eden hizmetlere, yeni hizmetler ekleneceğine de yürekten inanıyorum. E, tabii aynı zamanda e, bir uyumda olduğu için bu uyumun da hem merkezi hükümetle hem Cumhur İttifakı partilerimiz arasında bu da e, hizmete yansıyacağını ve hizmet seviyesinin ve kalitesinin de e, miktarının da en üst seviyeye çıkacağına yürekten inanıyorum. E, biz de tabii ki burada e, elimizden gelen tüm katkıyı e, hem şahsım hem camia olarak vereceğimizi de buradan bir kere daha ifade etmek istiyorum. E, Sakarya'mıza hayırlı olsun. Allah hem Büyükşehir Belediye Başkanımızı hem e, diğer ilçe belediye başkanlarımızı, bizim belediye başkanlarımızı da e, mahcup etmesin.
Amin.
E, hayırlı hizmetler yapmayı kendilerine nasip etsin diyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Başkanım teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. İnşallah biz de mahcup Rabbim nasip etsin diye dua ediyorum. Çaylarımız gelsin.